Ustam peçete alabilir.
Saadet Partisi Genel Merkez Sekreteri ve Ankara Milletvekili Mesut Doğan, partisinin il başkanlığı tarafından düzenlenen toplantıda basın mensuplarıyla bir araya geldi.
Akademisiyle çalışıyoruz da şu üniversiteden şu kadar.
Milletvekili Türkiye Buluşmaları kapsamında Bolu'ya ziyarette bulunan Saadet Partisi Ankara Milletvekili Mesut Doğan, Bolu'da düzenlenen programında Bolu Belediyesi'nin 2023 bütçesine ilişkin konuştu, belediyelerin ek bütçelerine ve faiz oranlarına da değindi.
Şimdi seçimden sonra meclis açıldı, bir ek bütçe getirildi 1 trilyon civarında. Onun içine baktık, faiz miktarı 80 milyar lira daha eklenmiş. İkisini topladık, 645 milyar lira bu yıl faiz ödeyeceğiz. 645 milyar. Bunu güne böldüğün zaman günlük 1 milyar 750 milyon lira, düz söylüyorum, faiz ödüyoruz. Saatte 75 milyon faiz ödüyoruz.
Bolu Belediyesi'nin 2023 bütçesini incelediğini belirten Doğan, ekonomi yorumu da yaptı.
Ben gelirken biraz önce de başkanıma paylaştım. Bolu Belediyesi'nin 2023 yılı bütçesine baktım. Bolu'nun nüfusuna göre bütçesi çok büyük. Afyon'un nüfusu 750 bin ama yıllık bütçesi 1 milyar 750 milyon lira. 750 milyon. Akabinde buraya yakın, burası kadar yok ama yaklaşık 250 bin nüfusu olan Karaman yıllık bütçesi 660 milyon. 325 bin nüfusu olan, o ki merkezin değil, tümünü söylüyorum, Bolu Belediyesi'nin ise bütçesi 2,5 milyar. Bu kadar yüksek rakam olmasına rağmen Bolu Belediyesi'nin bir yıllık bütçesi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin 34 saatlik faiz parası demektir. 34 saatte Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ödemiş olduğu faizin toplamı Bolu Belediyesi'nin bir yıllık bütçesi demektir. Allah aşkına böyle bir ülkenin iflah olması mümkün olur mu? Ekonomi olumlu anlamda toparlaması mümkün olur mu? Biz bunları söylerken iktidarın canını acıtmak için söylemiyoruz. Bir tespitte bulunuyoruz.
Doğan, gençlerin ülkede yaşamak istemediğine işaret ederek Türkiye Cumhuriyeti'nde en sahipsiz, kontrolsüz ve plansız dönemin yaşandığını vurguladı.
Ülkemizde Türkiye'nin geleceğinin teminatı olan gençlerimizin %75'i Türkiye'de yaşamak istemiyor. Bunun şakası yok. %75. Ekonomiyi olumlu etkileyen potansiyeli bakımından Türkiye'nin %1'i etmeyecek Finlandiya'ya gitmeyi hayal ediyorlar. Hollanda'ya gitmeyi hayal ediyorlar. Fransa'ya, İngiltere'ye, Amerika'ya gitmeyi hayal ediyorlar. Ve bundan da birileri rahatsız olmuyor. Birileri bundan endişelenmiyor. İnanın bize öyle dosyalar geliyor ki, öyle rakamlar geliyor ki biz okuma hususunda endişe duyuyoruz.
Ve ben sorunlar kontrolden çıktı derken bunu kastediyorum. Belki de son 100 yıla baktığımız takdirde Türkiye Cumhuriyeti olarak ya da bu ülkenin insanı olarak tarihimizin en sahipsiz, en kontrolsüz, en plansız dönemini yaşıyoruz.